Oh, merhaba ben Safiye.
Evet, şimdi milyar dolar harcamış moduna girebilir miyiz?
Giremir.
Oha, çok iyi çıkıyorum telefondan. Hı.
Telefonum ama şey yok. Tost makinesi dediğin telefon.
Ne yok? Ne alaka? Ben bunu tost makinesi mi dedim?
Evet, şey. Çorabını çektiğim videoda tost makinesi demiştin ya, hatırlatırım. Çok.
Kanka, ha.
Ha.
B on iki var kanka bende.
Fark ettim, sana fena var.
Kombinim böyle baktığın zaman çok güzel duruyor da keşke eşofman yerine şey giyseydim ya.
Ben de keşke o kıyafeti.
Sana bugün ne denettiriyorum? Sana bugün ne denettiriyorum?
Ne?
Onigiri.
Ne? Anlamadım.
Onigiri.
O ne lan?
Sadece deneyeceksin, tamam mı? Ben yorum yapacağım sadece, tamam mı?
Tamam.
Okey misin?
Okeyim.
Tamam, gidip şimdi Carrefour'dan almaya gidiyoruz.
Tamam al.
O yüzden biz sana bugün onigiri yiyoruz.
Dışarıda yiyecek paramız yok. Hatırlatırım. Bak daha doğum günümü kutlayacağız. Annem izin vermeyecek bu arada doğum günü kutlamaya.
Benim Beni neden? Benim Lucian'ım nerede ya?
<laughs> Sen de kah doğum günüm, doğum günü hediyem için buluştuk.
Çok iyi. Evet.
Kah şimdi buluştuk. Kah başka bir zaman buluşacağım diyorum.
Tamam. Aa, benim Lucian'ım nerede?
Buluşamıyoruz. Cüzdan düştü. Cüzdan düştü.
Polemikler içinde polemikler kanka. Cebin kapalı değil mi? Bunun aynısının açık rengi ablamda var galiba, biliyor musun Yasmin'in?
Olabilir. Al tut Emir. Şunu çantama atacağım.
Gel. Kahretsin sen değilsin. Kombin çek. Kombin çek.
Benim kombin çek siyah siyah siyah. Saçım nasıl? Saçım çok bozuldu.
Harika. Bir şey diyeyim mi? Vlog çok iyi olacak bu arada, ben ona inanıyorum.
Eyvallah. Telefon biraz daha sallayabilirsin.
Abi bunda şey yok mu ya? Ya abi, abicim.
Abi doğum geç.
Kesin ben bugün bu kombinden dolayı linçleneceğim.
Bir şey diyeceğim. Doğum günüme geldiğimizde şurada bir oyun yeri var ya. Oyun oynayalım.
Evet. Şöyle geçebiliriz. Geç abi.
Özür dileriz abi. Özlemişim lan seni.
Ee, biz bayağıdır buluşmuyoruz. Onu fark ettim.
Harbiden.
Ben unuttum ne zaman buluştuğumuzu.
Oy.
Şunu tut artık.
Uy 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 şemmam uy, uy.
Sana onu geri ettireceğim bugün ama dinliyoruz ama yargılamıyoruz, tamam mı?
O ne?
Bugün onu çekiyoruz.
Şöyle yapalım.
Tamam.
Tam tersi yapmam lazım. Tamam. En son seninle sarma denemiştim.
E, hayır. Şey, kıl çıkalım diyorsun.
Aa yok, en son seninle burger denedim. Burger.
Hayır. Şey de patlıcan dolması demiş.
Evet.
Sen kıl çıktı.
Ay onu hatırlatma.
Azra ile benim konuştuğum zamanlar.
İğrençti.
Ah be. Annem açmıyor.
Azra üzgünüm.
Alo.
Azra evet.
Anne ben şimdi ayakkabını aldım.
Annesiyle konuşuyor. Yeter artık. Saçım çok büyük.
Safiye de geldi. Ona iki dakika onigiri geleceğim.
Ben de geldim.
Bir de kahve alacağım.
Selam. Selam söyle.
Anne onigiri dediğimiz üstüne çıkan şey biliyor musun?
Gözüm kötü duruyor mu ya?
Ben de az sonra gelirim.
Vıy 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 işim.
Ablamdan erken gelirim.
It's time.
Öncelikle altı
Heh.
En geç altıda evdeymiş kanka. Bence gayet iyi bir zaman.
Tamam, benim için fazla bile.
Neden?
Neyse video kapatıyorum çünkü bunları çekeceğim. Bye.
Give you my heart, but very next day you give you my way.
My heart.
Devam mı unuttum?
<laughs> Ben biliyorum da e, söyleyemiyorum, benim İngilizcem sınırlı.
Ya benim ben benim ben benim adım karın diyor.
Çok sınırlı olduğu için. Last Christmas.
Oha çok iyi mi?
Galiba.
Gel onigirimizi alıp çıkabilir.
Galiba. Tamam. Hadi.
Dur bekle.
Emir gözüm kötü duruyor mu?
Ne?
Kötü, gözüm kötü duruyor mu?
Aa bu senin deniz gözlüğün değil mi?
Evet. Helal lan, sen biliyorsun.
Bir alana bedava.
Var.
Ah be ben geçen sene almıştım bunu yani. Almamız yok mu?
Benim yok Emir.
Hayır. Öyle değil.
Ne zaman alacağız?
Bugün alalım, birini sen al, birini ben alayım.
Oğlum alamam.
Neden?
Param yok ve ben buna bu kadar vermem.
Kanka alkolsüz kanka bu haram diyor. Ben kendimi candan ben kendimi candan atmaya gidiyorum kanka.
Hayır lan, param yok diyorum.
Haram dedim.
Ama param yok dedim.
Ben
Bak şimdi sana videoyu açarım.
ben bunu haram diye kabul ediyorum.
<laughs> Haram, haram olsa da içerim, sıkıntı değil. Param yok.
Annem gördü. Ben ablamın yaptığı yılbaşı ağacını sana attım mı? Bak alacaktım bir tane şu monttan abi.
Evet attım.
Gittim Ruh'un aldım.
Gittim bunu aldım.
Ben mutluyum ama.
Çöp poşeti.
O yirmi liraymış.
Aa, sana çöp poşeti akımını yapmak istiyorum. <laughs> Sana çöp poşeti atacağım.
<laughs> Hayır. Kanka gel hızlıca alalım.
Last Christmas.
Şey gibi söylüyor. Bir tane böyle yeşil canavar var, onun gibi söylüyor.
<laughs> Görmedim.
<laughs>
It's time.
Ya. Ya bu benim kontrolleri ne? <laughs> Sabun kokuyor.
Ben kamera istiyorum ya.
Şey mi? Dijital kamera. Benim beş S'i çözeriz.
Böyle video çeke, vlog çekebilecek bir kamera istiyorum.
Tamam kanka on bin liraya çözeriz dijital kamera.
Olur. Çünkü vallahi ben vlog çekmeyi çok seviyorum.
Bir tane Gumball bakarız bugün.
Bakalım. Oy. Ay bu mu? Ben biliyorum ki bunu ama hiç yemedim.
Wrap mı deneyelim yoksa başka bir şey mi deneyelim?
Bilmiyorum.
Bak kutuyu gördün mü?
Ben sen ısmarlıyorsun Emir. <laughs>
Dur. E, onigiri mi deneyelim, wrap mı deneyelim? Wrap daha büyük.
Hiçbir fikrim yok Emir.
E, wrap Reşat'ın beğendiği kanka.
Ay, Reşat beğeniyorsa tadı kötüdür.
Abart. Benim arkadaşım yargılanma. Tamam onigiri yiyeceğiz.
Sen ne seviyorsun?
Sen bence tavuklu yersin.
Tamam.
Tamam sen tavuklu. Dur bu kötüymüş. Tamam bu tavuklu okey.
Okey.
Ben de neyini yiyeyim? Peki tavuklu mu?
Üzerindeki ne?
İç, içindeki üstündeki mi?
Evet.
Yosun.
Yosun ne? Yosun mu yedireceğim bana? Abi buna gerçekten yüz dokuz lira mı vereceğiz?
Evet, haram mı? Evet. Somon teriyaki. Gel ben de bunu alıyorum.
Betül abla atmış, bakalım atmadıysa ben veririm, sonra şey yaparız.
Yok. Ya zaten her türlü sen kartına gelecek.
Aynen. Hadi dur gel.
Al baba.
Aa dur bekleyin.
Sevmezsem
Beni biri arıyor.
Büşra ablamın.
Alo. Müsaitim Büşra abla. Şeyma. Tamamdır Büşra abla. Dur bozuk.
Dur annem ablayla bakacağız.
Gel gel. Bu bozuk ama.
Orası bozuk galiba abla.
Bozuk mu?
Evet.
Peki bir şey soracağım. Buna biz ne kadar veriyoruz toplam?
So. yüz dokuz, iki yüz on sekiz. Onun yerine daha düzgün bir şey alabiliriz Emir.
Hayır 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 hayır. Onu bakmadım. Böyle büyüklerinden mi alsak dedim de.
Ama ben sushi istemiyorum.
Ama şu, şöyle diyeyim, hayatım sen hiç denemedin değil mi bunu?
Hiç denemedim.
Tamam ama denemen lazım.
Ama ben niye deniyorum? Sevmezsem, kusarsam Emir, akşam kapında bulurum seni.
Tamam. Bekle kan, sıraya gel.
Sağ.
Sıra var galiba.
Al şunu. Git öde, ben oturuyorum.
Yok gel gel.
Aa bak bende kaju var. Kaju gider mi yanına?
Kaju mu?
Evet bak kocaman kaju.
Allah cezanı ya. Hanımefendi bakar mısın?
<laughs> Biraz zor oldu ama. Al. Büşra ablam arıyor.